Gündem dışı üçüncü söz Mersin'in sorunları hakkında söz isteyen Mersin Milletvekili Sayın Gülcan Kış'a aittir. Buyurun Sayın Kış. Süreniz beş dakikadır. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Mersin ilimiz konum itibariyle Türkiye için stratejik önemdedir. Mersin, turizmden sanayiye, tarımdan denizciliğe fark yaratan bir kenttir ve Türkiye'nin ekonomik olarak büyümesinde önemli bir rol üstlenmiştir. Ne var ki vergi verirken mağrur, yatırım alırken mağdur bir kent durumundadır. Mersin ilimiz yirmi bir yıllık A K P iktidarı tarafından hep yalnız bırakılmış, görmezden gelinmiş, adeta bitirilmeyen projelerin başkenti olmuştur. Değerli milletvekilleri, geçen hafta sonu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Mersin'deydi. Konuşmasında iki bin yirmi üç hedeflerini gerçekleştirdiklerini, bugüne kadar verdikleri sözleri tuttuklarını, hatta vaat ettiklerinden daha fazlasını yaptıklarını söyledi. Sayın Bakan hızını alamadı ve yerel seçimlerde Mersin'i de turuncuya boyayacaklarını sözlerine ekledi. Sayın Bakan Mersin'i hangi renge boyar bilemem ama bu sözleriyle Mersinlilerin gözünü boyamaya çalıştığını aklı selim olan herkes anlar. Ortada bitirilmemiş ve defalarca ihalesi iptal edilen bir Çukurova Havalimanı varken, ortada eziyet yoluna dönüşen Çeşmeli Taşucu Otoyol projesi varken, bu yatırımlardan sorumlu bir bakan Mersin ile ilgili turuncu hayaller kurmasına uzun yıllardır Mersin'de yaşayan bir milletvekili olarak şaşırmadım dersem yalan olur. Neredeyse her dönem bir bakanla temsil edilmiş olan Mersin'in yüzüne kimsenin bakmadığını, bitirilmemiş, yarım kalmış yatırımlar zaten bunu anlatıyor. Burada uzun uzadıya anlatmaya gerek duymuyorum. Ama anlatmam gereken başka bir şey var. Sayın Bakan'ı hayal kırıklığına uğratmak istemem ama Mersin'in kendi kendine yeten, kimsesizlerin kimsesi olan güçlü bir Mersin Büyükşehir Belediyesi ve belediye başkanı var. Her şeye rağmen hizmet üreten, halkıyla kucaklaşan Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri var. Bunu bir Nisan sabahı hep birlikte göreceğiz. Mersin'i yine Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları yönetecek. En fazla vergi veren, illerin başında gelen Mersin'imizin Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan üç temel talebi var. Havalimanımızı bir an evvel hizmete açın. Çeşmeli Taşucu Otoyol projesine bir an evvel başlayın. Mersin'imizi bir an evvel hızlı tren hatlarına entegre edip Batı Mersin dediğimiz bölgemizi de demiryolu ağı ile tanıştırın. Özetle siz Mersin'in hakkını verin Sayın Bakan.
Zaten Mersin Büyükşehir Belediye'miz tüm Türkiye'ye örnek olacak bir hizmet anlayışıyla iki bin yirmi dört yılında da görevine layıkıyla devam edecektir. Değerli milletvekilleri, bahsettiğim gibi Mersin ilimiz kamu yatırımlarının tamamlanması aşamasında sıkıntılar yaşamaktadır. Örnekleri ortada. Çeşmeli Taşucu Otoyol Projesi, A K P tarafından her seçim döneminde seçim beyannamelerinde bitirilecek önemli projeler arasında yer aldı. Ancak hala bitirilemedi ve her yaz, her tatil döneminde Mersinler başta olmak üzere Mersin'e tatile gelenler, sizler de geliyorsunuz, Çile yolu olarak bilinen D dört yüz karayolunda rezillik yaşanıyor. Konuyu Ulaştırma Bakanı'na önerge ile sordum, genel geçer cevaplar verildi. Çünkü bakanlar artık meclis iradesini de yok saymaktadırlar. Değerli milletvekilleri, gelelim Çukurova Havalimanı'na. İhalesi defalarca iptal edilen, her yirmi dokuz Ekim'de açılıyor denilen Çukurova Havalimanı aradan on iki yıl geçmesine rağmen bitirilemedi. Sayın Bakan yerel seçimler öncesi bitireceğiz dedi ama bu sözünde takipçisi olacağız. Devam ediyorum sayın milletvekilleri. Kalkınma planları arasında yer verilen, özellikle onuncu Kalkınma Planı'nda Mersin'de yapılacağı duyurulan Mersin Ana Konteyner Limanı bölgemiz için çok önemlidir. Ancak bu proje dönemin A K P'li bakanları tarafından yerinin Mersin olacağı sözünün verilmesine rağmen şimdi on birinci ve on ikinci Kalkınma Planlarında Doğu Akdeniz Ana Konteyner Limanı olarak geçmektedir. Burasının da neresi olduğu konusunda belirsizlikler yaşanmaktadır. Bu durumun açıklığa kavuşturulması ve ana konteyner limanının Mersin'de olması gerekmektedir. Değerli milletvekilleri, geldiğimiz noktada görüyoruz ki Mersin üretimiyle, <clears throat> ülkemize sunduğu katma değerle ve kentsel dinamizmiyle doğru orantılı olmayan bir muamele görmektedir. Buradan Mersin'i temsil eden özellikle iktidar partisi milletvekili arkadaşlarıma sesleniyorum. Mersinler bizden çözüm bekliyor. İktidar ya da muhalefet milletvekilleri olarak değil, Mersin milletvekilleri olarak Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yakışır bir kent için uzlaşı, birlik ve beraberlik içerisinde yol alıp sorunların değil çözümün bir parçası olalım diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.